Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Kedi seviyoruz.
Kedi mi seviyorsunuz?
Evcil kediymiş.
Kedi sizi ziyarete mi gelmiş?
Babam, bak babam dedi ki evcil bu.
He, sahibine mi gidiyor?
Ya. Gel. Bak evine gidiyor galiba.
Çok tatlı gerçekten.
Bak seviyoruz onu, sevebiliyoruz.
Hmm.
Gel.
Kedileri seviyor musun Tuğba?
Evet seviyorum. Ben de. Bak kafasına bile dokunabiliyorum.
Dokun bir daha bakayım.
Gel kedi.
Korkuyor gibisin ama.
Gel.
Korkuyor gibisin Tuğba.
Ey yürüyor diye dokunamıyorum. Bak dokunamıyorum.
Aferin. Ya, yumuşak davranın, kaçmaz kızım. Onu çok sıkmayın, kaçmaz.
Sırtını kaşıyor abi sırtını.
Evet, sırtını kaşındırmak istiyor.
Ya bitli olursa?
Bitli mi?
Ne alaka?
<laughs> Sen de haklısın. <laughs> Ama her şeye rağmen tatlı değil mi?
Evet. Yüzünü göstersene, kaka mı yapıyor?
Dur yüzünü göstereyim ama korkutmayın, gitmesin.
Bak.
Çok tatlı.
Ben de yüzüne bakayım, hiç görmüyorum.
Gözüne flash geliyor ya. Gözünü kapatıyor.
Ana çok tatlı lan.
<laughs> Sinek yakaladı.
Aa, sinek yakaladı.
Sinek yakaladı, gördün mü? Aa, sinek değilmiş, böcek.
Evet.
Bak şimdi onu yiyecek, rahat bırakın.
Hamam böceği.
Rahat bırak.
Yesin onu.
Dur.
Korktu.
Yemedi. Neden yemedi?
Ay yedi.
Bak orada. Anne ışığı tut, yemek istiyor onu.
He.
Bak arkana.
Arkası. <laughs> Kediye arkanda diyor ya, yemin ederim. Emir alemsin ya.
Ağlamıyorum tabii ki de.
Gitti.
Gitme kedicik, seni çok sevdim ben.
Gitmedi ya, kaçıyor sizden. <laughs> Tuğba sizden kaçıyor. Saklanıyor sizden. Fazla acıtmayın onu kızım. Sizi tırmalamasın.
Babam dedi ki bu evde hiçbir şey yapmaz.
Evet, hiçbir şey yapmaz ama canını yakarsanız.
Tırmalar.
Evet.
Gel, gel.
Çok tatlı ama değil mi?
Evet çok tatlı. Keşke bizim kedimiz olsa.
Sırtına dokunmak istiyorum ama dokunmuyor.
Ben korkmuyorum dokunuyorum.
<laughs> Tamam, bırakın gitsin.
Ya ama sevmek istiyorum ben.
Gitmek istiyor, tamam. Bir gitmek istiyor ama.
Ya bak. Getir onu çabuk.
<laughs> Getir onu baba. Sen onu getir Tuğba.
<laughs>
<laughs> Hani korkmuyordunuz?
Cidden kaçtı. Neden kaçtı?
<laughs> Emir'den kaçtı.
Ne güzel oynuyordu değil mi Emir?
<laughs>
<laughs> Ama sen çok korktun Emir. Niye?
Çünkü bir de üstüme geldi.
Baba neden
<laughs>
Sandım tırmanacak.
kaçtı?
Çünkü korkuyor.
<laughs>
Kedicik çok korkuyor.
Neyse kedi orada. Siz burada.
Seveyim mi?
Gel.
Vedalaşın artık.
Gel.
Gel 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 gel.
Karşı komşu.
Güle güle kedi.
Abi yapma, daha çok kaçıracaksın.
Daha çok kaçıracak evet. Emir rahat durmuyor. Neyse hadi gidelim bir daha kaçıralım onu. <laughs>
Gel.
Gelme lan.
Bizim o poşeti görüyor, o poşetten korkuyor. Poşet dik duruyor ya.
Ha öyle mi? Hadi. Poşetten mi korkuyor?
Neden korkuyor? Bir poşetten korkuyor.
Bu poşeti.